Herkese esenlikler diliyorum değerli arkadaşlar. Bilenler bilir, ben bundan 5 ay kadar önce Zerdüştlük'teki Miraç hadisesi ile İslam dinindeki Miraç hadisesini mukayese eden bir yayın yapmıştım ve İslam dinindeki Miraç hadisesinin Zerdüştlük'ten alıntı olduğunu kaynaklarıyla ortaya koymuştum. Zerdüştlük'teki bu Miraç hadisesinin geçtiği kaynaklardan birisi Arda Viraf'ın Arda Virafnamesi'dir. Bu eserin hangi dönemde yazıldığı ile ilgili iki farklı tarih ön plana çıkar ki bunlardan birisi Guştasp zamanıdır. Bu da milattan öncesine tekabül eder. Diğer zaman dilimi ise Babakani dönemidir ki bu da Sasani İmparatorluğu'nun ilk kurucusudur. Oryantalistlerin de dahil olduğu araştırmacıların çoğunluğunun görüşü Babakani döneminde yazıldığı yönündedir. Yani Sasani döneminde, yani 3. yüzyılda. Bu iki tarih arasında Babakani döneminde yazıldığına yönelik görüş ağır basar. Şimdi değerli arkadaşlar, tabii ki bu kitap bu dönemler yazılıyor fakat daha sonradan redaksiyonlara uğruyor. 9. yüzyılda, daha sonraki dönemler. Ben bu konuyla alakalı YouTube'da yapmış olduğum yayının altında bunu belirtmiştim. İlk önce onu paylaşayım, size göstereyim. Bu konuyla alakalı 5 ay önce yapmış olduğum yayının altında, tabii ki ben bu konuyu yaptığım zamanlar bu redaksiyon hususuyla alakalı itirazlar olacağını tahmin etmiştim. Nitekim ilk itirazlar nonteistlerden gelmişti. Abi bu kitap 9. yüzyılda yazılmış, bu tarz bilgiler var şeklinde. Ben de bunun doğru olmadığını, 9. yüzyılda yapılan işlemin redaksiyon olduğunu, bunun ilk olarak daha önceki tarihlerde yazıldığını kaynaklarıyla belirtmiştim ki bu kaynaklardan birisi Iranica Online sitesidir ki bu konuyla ilgili akademik çalışmaların yapıldığı en önemli sitelerden birisidir. Bu kaynakta kitabın ilk olarak Ahameniş İmparatorluğu'nun çöküşünden kısa bir süre yazıldığı belirtilmiş ki Ahameniş İmparatorluğu milattan önce oluşmuş ve milattan önce çökmüş olan bir imparatorluktur. Buradaki bilgiye göre kitabın milattan önce yazılmış olma ihtimali de var. Aynı kaynakta kitabın son redaksiyonun 9. yüzyılda yapıldığından bahsedilmiş. Şimdi ben konuyla alakalı sunumumu açayım. Bunu kapatayım.
Şimdi değerli arkadaşlar, özellikle Twitter'daki bazı aklı evveller bu redaksiyon meselesiyle alakalı makale hazırlamışlar ve bu konuyu ciddi bir şekilde çarpıtarak kitlelerini o şekilde sunmuşlar. Hani bu yazıyı okuyan zannediyor ki redaksiyon işlemiyle bu metin komple baştan oluşturuluyor veyahut metnin yarısı siliniyor, farklı hikayeler içine ekleniyor. Bu şekilde lanse etmeye çalışmışlar. Halbuki redaksiyon dediğimiz işlemin bununla uzaktan yakından alakası yok. Biraz sonra göreceksiniz. Şimdi bu zat-ı muhterem, yani bu konuyla alakalı makale yazıp da bu konuyu, redaksiyon konusunu çarpıtan zat-ı muhterem, bu sağdaki zat-ı muhterem. Daha sonra bunun makalelerinden başka bir zat-ı muhterem istifade ederek yayın hazırlamış ki bu zat-ı muhteremi çoğunuz tanıyorsunuz. Önceleri ateistken daha sonradan Müslüman olduğunu iddia eden bir arkadaş. Bu arkadaş da bu arkadaşın makalesinden istifade ederek söylediğim gibi bir yayın hazırlamış ve bu yayınını Twitter'dan bana attı ve trollvari yorumlar yaparak işte sen Ardevrafname diye flot yazmışsın ama bak ben onu 12 dakikada çürüttüm ha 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 falan yazmış. Yani bu arkadaş ciddi şekilde trollvari yorumlar yapan bir arkadaş. Yani YouTube'da kendini size lanse ettirdiği gibi öyle naif beyefendi kişiliğine aldanmayın. Kendisinin gerçek yüzünü Twitter'da daha ciddi olarak görebiliyorsunuz. Adamın her yorumu trollvari, sürekli kakara kikiri. İşte bu yayını hazırlayan bu arkadaşın ilham aldığı makalelerinden faydalandığı arkadaş, şu sağda görmüş olduğunuz Paraklitos isimli arkadaş. Şimdi bu arkadaş benim Twitter'da yapmış olduğum Ardevrafname ile alakalı yazı dizisindeki şu bölüme gelip şu yorumu yazmış değerli arkadaşlar. Hira Dağı mı? Az çalışsaymışsın konuyu bari diyerek gülmüş. Bu arkadaş Nur Dağı'nın gerçek isminin Hira Dağı olduğunu bilmiyor. Bakın ben burada kendi görüşümü belirtmiyorum. İbn Hişam'dan ve Ezraki'den bir bilgi veriyorum ki bu bilgiyi zaten İslam Ansiklopedisinden aldım. Bu kaynaklarda Hira Dağı olarak geçiyor. Bu da İbn Hişam'da, Ezraki'de zaten İslam Ansiklopedisine Hira yazıp girerseniz orada da Hira Dağı olarak geçtiğini siz de görebilirsiniz. Yani bu arkadaş o kadar cahil ki daha Nur Dağı'nın asıl isminin Hira Dağı olduğunu bilmiyor ve bu dağ Nur Dağı denilmesinin sebebinin de yani ikinci bir isim olarak orada Muhammed'e vahiy gelmesi ile alakalı olduğunu da bilmiyor. İşte seviyesi buralarda olan bu arkadaş makaleler yazıyor. Son derece çarpıtarak konuları. Millet de bunların peşinden gidiyor değerli arkadaşlar. Acı olan durum bu. Tabii ki ben bu arkadaşı Twitter'da bayağı bir rezil ettim. Daha sonradan iyice saçmaladığı için banladım. Şimdi biz konumuza geçelim. Redaksiyon nedir? Hani bu arkadaşlar sanki bu metin Ardevrafname 9. yüzyılda oluşturulmuş gibi lanse ediyorlar ya redaksiyon süreci sebebiyle.
Vatandaşlar da bilmediği için bunların söylemlerini papağan gibi tekrar edip bize geliyorlar. Şimdi redaksiyon neymiş? Akademik Redaksiyon isimli bir siteden ve makale tercüme eden farklı bir siteden redaksiyonla ilgili iki farklı kaynağı buraya ekledim. Okuyalım. Fransızca kökenli bir kelime olan redaksiyon, Türk Dil Kurumu tarafından yazılmış bir metin üzerinde gereken düzeltmeleri yaparak yazıyı yayıma hazır duruma getirme biçiminde tanımlanmıştır. Neymiş değerli arkadaşlar redaksiyon? Yazılmış bir metin içindeki hataları, dil bilgisi hatalarını, kelime hatalarını düzelterek yazıyı yayına hazır duruma getirmeymiş. Yayımlanmamış bir metnin dil bilgisi kurallarına uygunluğunun sağlanması ve gerekli düzeltmelerinin yapılarak yayıma hazır hale getirilmesine redaksiyon adı verilmektedir. Aşağıdaki sarı kısmı da okuyalım. Redaksiyon nedir? Redaksiyon herhangi bir eserin dil bilgisi, imla ve yazım kurallarına uygun olup olmadığının kontrol edilerek gözden geçirilmesi, metinlerin denetlenerek cümlelerde anlamı bozan unsurların tespit edilmesi ve bu gerekli değişikliklerin yapılması yoluyla metne müdahalede bulunma işlemidir. Yani değerli arkadaşlar, redaksiyon işlemi yapılırken metne müdahale ediliyor ama müdahale edilirken metindeki dil bilgisi hatalarına müdahale ediliyor. İmla yazım kurallarına müdahale ediliyor veyahut da anlaşılması zor olan bazı kelimelere müdahale edilerek daha anlaşılır yapılıyor. Nitekim ben arka görselde redaksiyon işlemiyle alakalı bir görsel kullandım. Buradan da anlayabilirsiniz. Yani değerli arkadaşlar, redaksiyon işleminde metin tahrif edilmiyor. Bu arkadaşlar öyle bir algı sunuyorlar ki sanki metnin içindeki hikayelerin yarısı siliniyor. Ondan sonra oraya Kur'an'daki hikayeler ekleniyormuş gibi böyle bir algı sunuyorlar. Böyle bir şey yok. Bunun ismi zaten redaksiyon olmaz. Bunun ismi tahrifattır. Diğer bir redaksiyon işlemi de farklı bir dildeki metni başka bir dile çevirip aktarmaktır. Burada da metnin içindeki hikayeler, konu değiştirilmez. Yani bu arkadaşlar bunu ya bilmeyerek iddia ediyorlar ya da kitlelerinin cehaletine güvendikleri için onları keklemek için bunu öne sürüyorlar. Benim aklıma başka bir şey gelmiyor. Ben bu arkadaşlara şöyle bir örnek vereyim. Dört halifeden birisi olan Osman'ın şöyle bir açıklaması var. Diyor ki, ben Kur'an'da pek çok hata görüyorum, pek çok hatalar var. Umarım Araplar ileride bu hataları düzeltir. Şimdi bir tanrıya ait olan eserde tabii ki redaksiyon ile düzeltilmesi gerekecek hataların bile olmaması gerekiyor. Hadi bunu bir kenara koyalım. Kur'an'da pek çok hata varmış. Dil bilgisi hatası, harf fazlalığı, eksikliği vesaire. Osman bunlardan bahsediyor ve bunların daha sonraki dönemler düzeltilmesi gerektiğini söylüyor. Nitekim daha sonraki dönemler Kur'an'a zaten birçok defa müdahale ediliyor. Bu müdahalelerden bazılarında Kur'an komple tahrif ediliyor. Sureler kısaltılıyor, çoğaltılıyor vesaire. Onlara girmiyoruz. Sadece harf ve imla kurallarının düzeltilmesine giriyoruz. Şimdi Müslümanlar şunu diyorlar mı? Efendim Kur'an ilk olarak 7. yüzyılda oluşmuştur ifadesi yanlıştır. Kur'an ondan yüzyıllar sonra redaksiyon işleminden geçmiştir. Asıl Kur'an odur diyorlar mı? Öyle bir şey demiyorlar ama söz konusu Ardavirafname'ye geldiğinde sanki yapılmış olan redaksiyon işlemi komple bu kitabı değiştirmiş gibi bir algı sunarak meseleyi kıvırıyorlar. Neden? Dini kurtarabilmek için değerli arkadaşlar. Burada bir tane daha redaksiyonla ilgili açıklama vardı. Onu eklemeyi unuttum. Yani söylemeyi unuttum. Bunu da belirtelim. Bu da Makale Tercüme isimli bir siteden. Redaksiyon aşaması nedir sorusunun cevabı metnin düzeltilme işleminde olmasıdır. Redaksiyon süreci iki aşamadan oluşur ve bu iki aşamada üzerinde durulan noktalar birbirinden farklıdır. İlk aşamada metnin bütünlüğü, tutarlılığı gibi hususlar gözden geçirilerek iyileştirilmesi yapılır. Bu aşamada ifadeler daha anlaşılır, temiz ve akıcı olur. İkinci aşamada ise dil bilgisi, noktalama işaretleri gibi biçimsel özellikler incelenir. Yani burada da anlıyoruz ki metnin içindeki hikaye, anlatılan konu silinmiyor. Yarısı silinip atılmıyor ya da komple silinip baştan bir şey oluşturulmuyor. Var olan metnin içindeki dil bilgisi hataları, noktalama hataları veyahut da iyi anlaşılmayan kelimeler düzeltiliyor. Mesele bu. Veyahut da söylediğim gibi bir dilden başka bir dile tercüme ediliyor. Bu arkadaşlar durumu ciddi şekilde çarpıtıyorlar. Benim aklıma şu geliyor. Bunlar muhtemelen Müslümanların dürüst olmadığını biliyorlar. Müslümanlar bu metni değiştirmişlerdir. Yarısını silmişlerdir, tahrif etmişlerdir. İçine Kur'an'dan bazı şeyler eklemişlerdir. Dolayısıyla biz Müslümanlara güvenemeyiz. O yüzden böyle bir şey iddia ediyoruz diyorlar. Ha, öyle bir şey varsa onlara bir şey diyemem ama şunu da hatırlatayım. Bunu iddia ettikleri dönem 9. yüzyıl. 9. yüzyıl biliyorsunuz Orta Doğu'da bilim çağının zirvede olduğu bir dönem. Hatta çoğu vilayetin yöneticilerinin Yunanlıların olduğu, İranlıların olduğu bir dönem. Aynı dönemde Antik Yunan'dan gelen pek çok eser ve farklı yerlerden getirilen pek çok eser gayet güzel bir şekilde Arapçaya tercüme ediliyor. Yani bu dönemde böyle bir tahrifatın yapılması da mümkün değil. Bunu da belirteyim. Son olarak şunu ifade edelim. Redaksiyon tahrifat değildir. Metindeki dil bilgisi imla kurallarının düzeltilmesidir ve metindeki anlaşılmayan kelimelerin anlaşılır hale getirilmesidir. Olay budur. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum değerli arkadaşlar. Bir başka yayında görüşmek üzere. Esenlikler diliyorum. Bu tür palavralara kanmayın.